Evet, bugün FlipaClip'ten ekibe fanart yapacağım. Siz bunu birkaç dakikalığına ya da saniyeliğine izleyeceksiniz fakat bu benim bayağı bir zamanımı alacak. Neyse, o zaman ilk olarak ilk konuşmayı unuttum. İlk olarak bu kanaldan başlayalım. Evet, ilk olarak ekibe yeni gelenlerden olan Blue Rex'i fanart yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çizdim. Şimdi ise sırada. Evet, şimdi ise Ülke Topu Toprak'a fanart yapacağım. Fakat Country Ball ve aynı zamanda ise ben bunu Country Humans yapacağım. Country Ball ve Country Humans'ları bilenler bilir zaten. Country Ball şu şekilde, Country Humans da bunun insan versiyonu gibi bir şey. O şekilde çizeceğim. Ve AK-47'yi de çizer miyim bilmiyorum. O zaman başlayayım ben. Evet, bu bayağı bir garip oldu. AK-47'yi çizemedim. Çizmeyi denedim ama çizemedim de. Dövüşüyor gibi yapmaya çalıştım. Kolu 12 metre ötedeymiş gibi gözüktü. Çok tuhaf oldu. Neyse. Şimdi ise evet, sırada konuşan çiçek var. Arkadaşlar, konuşan çiçeğin böyle gözüktüğüne bakmayın. Çocuğun karakteri Stickman yani. O yüzden Stickman'e şey yapacağım. <laughs> Daha çok böyle çöp adama fanart çizecekmişim gibi olacak ama neyse, başlayalım. Evet, ikinci gündeyim ve bitirebildim. Hayır, bunu yapmam bir gün falan almadı. Bir gün alması da imkansız. Sadece bu videoyu aslında geç saatlerde çekiyordum. Bu yüzden şimdi de bugün çekiyorum işte ya. Evet, şimdi sıra kimseye geldi. Çünkü ona bir seri yapmak istiyorum ve bu da birinci bölümüydü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.